Hemen yeni hissemize başlayalım. Yeni kaydımızı başlattık. Gece bunların hepsini tekrardan izleyebilirsiniz. ıdgyo bakıyoruz. ıdgyo kimdi? Kim sormuştu bize ıdgyo? İdealist gayrimenkul. Kayıtlı grafiğimiz var mı? Varmış. Şimdi bu hisseleri daha sonra kayıttan izleyenler diyecek ya bu hoca sürekli aynı hisseleri atıyor bize ya. Niye hiç farklı hisse atmıyor? Farklı hisseler sorun arkadaşlar. Hep aynı hisselere bakıyoruz. Benim takipçi kitlem tabii hep bunları sorunca biz de bunları <laughs> atıyoruz. Ama bir ara yapacağım arkadaşlar. Yani belki bu ay önümüzdeki ay değilse de şöyle Kasım ayından itibaren, belki Aralık ayından itibaren şey yapacağım. Böyle beğendiğim hisselerle ilgili video kayıtları hazırlayacağım. Diyeceğim ya bunlar güzel alınabilir diyeceğim. Murat Bey Kerevitaş istiyorsunuz. Tamam. Biraz bekleyin. Size zahmet, hisselerimizi sıraya aldık. Sizinkinde bakacağız. Aydın Numara teşekkür ederim. Rica ederim. Murat Bey demiş ki Kardemir 8.82 6.30 daha nereye kadar düşeceği belli değil. Murat Bey Kardemir bu yani. Kardemir her şeyi yapar. Sene kaçtı ben? 4 liralardan aldım. Çok umutlandım. Beni terse yatırdı ya. Ben Kardemir'e o günden bugüne kızgınım. 4.40'lardan almıştım hatta. 1.60'lara kadar düştü. Stop da olmadım. Gerçi parçalı alım yapıyordum. Uzun süreye de yaydım. Böyle bir 5 aya kadar falan yaymıştım. Dolayısıyla Kardemir'e biraz kızgınım. Yani Kardemir düşebilir yani. <laughs> 6'dan 5'e de gelir, 4'e de gelir. Yani 4.40'dan yani beni terse düşürdü ya. 4.40'dan almıştım. Aşağı geldi. 1.60'lara kadar geldi. Evet, ıdgyo'ya bakıyoruz. Kimindi? Meriçlerin. Meriçlerin. Burada nedir durumunuz? Aldınız mı? Alacak mısınız? Fiyat sorup çıkacak mısınız yoksa? Piyasa araştırması mı yapıyorsunuz? Evet. İşyat malı sahiplerinden biri 14.71. Bizim menkul var, garanti var, vakıf var arkadaşlar. Devam ediyor. Yabancı da durum ne? Philip Capital 0.52 oranda var burada. Onun dışında bir şey yok. ıdgyo'da 823 824 bin civarında bir para girişi var. Check-up'ında 2.43 şu anda fiyatı. İdealist gayrimenkul. İşyat yine burada alımda yaklaşık 1 milyon 477 bin lotla 3.57 maliyet var. Oo. Garanti 2.73, 2.91, 2.24 şeklinde maliyetler gidiyor. Info tacirler ziraatte satış kısmında, A1 ve Philip Capital satış kısmında. Çok bir para girişi yok. Biraz da satım var sanki. Geçen yıl %120 oranında büyümüş.
Bu yılda %1.62 oranda geride prim kaybı var. Eylül ayı başından bu yana %8 prim kaybetmiş. Temmuz'da %47 çıkmış. Ağustos'ta %12 düşmüş. Kristal çanağı tamamlayacak ileriki günlerde o zaman. Öyle gözüküyor Nasip Bey. O ben beklentimi zaten yazdım kristalde. Açık bir sürü de cümle kullandım. Daha ne diyeyim yani. Murat Altınay demiş sene 2001 0.48 yıllarca süründü. Evet doğru. O yıllarda da ben hani Kardemir almamıştım ama öyle 1 liralık civarlarında hatırlıyorum onların. 2.76'da terstesiniz. Yapma be. Bana böyle söylüyorsunuz, ben çok üzülüyorum. Canım sıkılıyor. 8.87 PD'si var. FK 17.81. Son çeyrekte zarar etmiş. 756 bin. FK niye çıkıyor bunda? Zararda FK niye çıksın? Halka açıklığı yaklaşık %76. ıdgyo ile ilgili arkadaşlar bizim kayıtlı grafiğimiz var. Alta bir tane çizgi çizmişiz. Destek. Bu destek önemli bir destek. 2.32 demişiz ama ben şimdi bir destek daha gördüm. Hazır buralara kadar gelmişken şurada bir gap'imiz var çünkü bu gap'in de kapanması lazım. Bu da 2.10 seviyesi. Bunu da kaydedelim unutmadan. Şimdi buraya bir yükselen çizmeye gerek var mı? Yok. 2.32'nin altına gelmediği sürece ıdgyo'da ne yapabilir? Tekrardan şu an en kısa da sat konumunda ve negatif. Öncelikle onu söyleyeyim. En kısa da sat konumunda ve negatif. Yani şu bir çıkış, bu çıkıştan sonra böyle de bir iniş gerçekleştirmiş. Burada takip edeceğimiz en önemli rakam 2.32. Eğer bu rakamı kıracak olursa ki şu an Check up bu rakamın kırılabilme ihtimalinin yüksek olduğunu söylüyor. Çok kuvvetli desteğimiz 2.10'da. Ben 2.10 desteğinin çok ciddi olarak bir destek olduğunu ve buranın çok kırılacağını düşünmüyorum. Şu desteğin arkadaşlar. Şu bölgelerde de ciddi çalışmış. Hatta bu 2.32 bölgesi belki bugün yarın değilse de şöyle bir hareketle kırılıp şöyle bir hareketle buralara kadar gelir. Hafif bir altına sarkar, ondan sonra hareket yukarı gider. Fakat bunun süresi ne kadar olur? 1 ay, 2 ay, 3 ay, 6 ay, 1 yıl, bunu çok bilmek mümkün değil. Bildiğimiz bir şey varsa o da şu: 2.10 altta çok kuvvetli destek bölgesi. Ben bu bölgenin kırılacağını çok zannetmiyorum. Altına belki bir pin bırakabilir. Ama onun dışında tekrardan yukarı atacaktır ıdgyo'da.
Evet. Şu an negatifiz ıdgyo'da. Sayın Meriç Derin. Peki diyelim ki 2.32'yi görmedi, yukarı çıktı. 2.76'da arkadaşımızın maliyeti. O zaman harika, çok süper. Şurada o zaman 2.50'nin üzerinde bir kapanış alırsa ben olumlu olurum. 5 ortalamanın. 2.67'nin üzerinde ise maliyeti gördüğünüzde artık altta maliyetinize gelene kadar bekleyin en kötü diye tavsiyede bulunabilirim. Bu da yatırım tavsiyesi değildir kesinlikle ıdgyo için. Evet. Ama şu anda kısa orta vadede biz çok da olumlu değilim ıdgyo için. Bunu söylemek istiyorum değerli arkadaşım.